Yani onunla ilgili bence bizim özellikle Bilgi T V forumunda forumla ilgili çok tecrübeli arkadaşlar var.
Erdem var. Erdem'le konuşabilirsin.
Erdem olabilir, Çağlar olabilir. Onlar yardımcı olurlar.
Ama bu, bu eski bir oğlan vardı işte, bu yabancı zaten bizim forum da oradan geliyor. Erdem onu kişiselleştiriyor forumu. Ücretsiz bir yazılım zaten.
Webviz.
Webviz.
Hı hı.
Bu çocuğu ben biliyorum yani, bu oğlan on yıldır falan yazıyor internette bu tip programlar.
Hı hı.
A S P üzerinde de yazıyor. Yani A S P ile yazıyor genelde.
Hala büyümedi mi?
Yani ben de büyüdüğüm için o hep çocuk.
<laughs> Hala olan o.
Sunay Akın'ın dizeleri gibi bir an önce görünebilsin diye Akdeniz, Toroslar'da ağaçlar hep çocuk kalır demişti Sunay Akın. Ee, yani bu arkadaş bayağı başarılı ve Webviz internetten ararsa forumu ücretsiz olarak indirebilir. Ee, bir sunucu üzerinde, yani Microsoft sunucu üzerinde çalıştırabilirsin. Ee, A S P en kolayı olacaktır kurulum açısından ama bunun dışında P H P olan forumlar da var, Java forumlar da var. Ve her zaman benim söylediğim Code Charge Studio diye bir program var ki web sitesi code charge nokta com olması lazım. Bu da e, içinde örnek bir forum yazılımı da geliyor. İstediğiniz dile de anında çevirebiliyor bunu. İstediğiniz gibi kurgulayabilirsiniz. Buyurun. Son beş dakikaya geliyoruz.
Tamam, hemen bir sorayım. Ölü pikselleri tamir eden bir program olduğu söylentileri var. Böyle bir program olup olmadığı hakkında bir bilginiz var mı?
Hurafe bunlar. İnanmayın buna.
Kesinlikle.
Nereden çıkarıyorsunuz bunları? Hurafe bunlar. Böyle şey olur mu? Ölü piksel. Piksel ölmüş zaten. Bitmiş.
Geçen hafta aslında hani L C D ve plazmalar için senin söylediğin hani plazmada yanmayı engellemek için şey vardı ya, D V D.
Hı. Yıkama C D'si. Hı hı.
Yani o tarzda programlar var aslında, hani laptop'un veya kullandığınız L C D ekranın, e, yenilenmesini sağlamak için bir program çalıştırıyorsunuz. O program işte iki yüz elli altı renkten başlıyor. Bildiğim kadarıyla iki yüz altmış iki milyon renge kadar şey yapıyor. Bölüyor ekranı. O ekranın içinde oynatıyor o renkleri ve işte kontrolünü yapıyor. Piksel, ölü piksel var mı yok mu diye, ama ölmüş bir pikseli geri getiremezsiniz zaten. O ölmüştür yani. Bu kadar basit.
Evet evet. Ölü ölmüş. Bu ölü ölmüş. Kim diyordu?
Aynen.
Mete Akpınar mı? Bu ölü ölmüş.
Hayır, şey diyordu.
Teşhisimi koydum.
Reha, Reha Muhtar diyordu.
Hayır hayır. Şeyde bir oyununda yok muydu Zeki Metin'in?
Siz yanına gittiğinizde ölü ölü müydü?
Ha, onu bilmiyorum.
Var, var öyle.
Bir ara internette geziyordu ama öyle şey. Ee, yalnız Metin Akpınar Zeki Alasya'nın bir oyununda vardı. Doktordu birisi. Ya Zeki ya Metin. Z-, İşte geliyor diyor ki teşhisimi koydum. Nedir bu, ölü ölmüş falan gibi. Böyle bir esprileri var. Onlar bir ara ne güzel şeyler yaparlardı.
Onların o kabare, onların hiç unutmadığım bir esprisi vardır şey.
Deve kuşu kabere. Kabere, kabare tiyatrosu. Söyle de gülelim valla.
Bir kız geçiyor, böyle yapıyor Zeki Alasya, şey Metin Akpınar Zeki Alasya'ya. Bu kızın babası ya manav ya konsolos.
<laughs>
Nasıl yani <laughs> falan. Hayır, kıza bakıp öyle bir yorum yapması ve ya, ya manav ya konsolos demek çok ilginç abi.
Kulakları çınlasın.
Kesinlikle ya.
Programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, bu arada Şerif'e de teşekkür ediyoruz. Bu güzel çaylar, sandviçler için tabii. Şerif aziz dostumuz ama girerken biliyorsunuz Şerif'le bizim tek anlaşamadığımız konu var. Şerif Galatasaraylı, ben Fenerbahçeliyim. Ee, bu arada <laughs> e, Burcu Galatasaraylı, Bülent zaten takım tutmuyor.
Evet.
Takımlar üstü bir adam.
Ben de tutmasam olurmuş zaten.
Şimdi Şerif, Şerif'le Şerif'le konuşuyoruz. Şerif diyor ki ister misin diyor şimdi aradan bir sıyrılalım, şampiyon olalım. Yani Galatasaray'ı kastediyor. Çünkü Fenerbahçe dün Denizli'ye puan kaybedince falan. Ben de dedim ki işte ben geçtiğimiz haftalarda da söylüyordum Galatasaraylılara, tanıdığım her Galatasaraylıya. Diyordum ki Beşiktaş'ı destekliyorsunuz. <laughs> Yarın öbürsü gün bak pişman olursunuz diyordum. İşte o duruma geldik. Her neyse bu arada hani ben kendi takımımla ilgili konuşacağım tabii. Sen bir şey söyleyeceğim. Bir tek cümle. Fenerbahçeliyim. Bu yaşıma geldim. Yani otuz yedi yaşıma geldim. Fenerbahçe taraftarıyım. Doğduğumdan beri Fenerbahçe maçları izlerim, ilgiliyim falan filan. E, Fenerbahçe tarihinde benim gördüğüm ve en sevdiğim, yani Cemil Turanları da gördüm ben. Yani çok küçüktüm ama birçok oyuncu Lefter'i yuh diyorum da yani hani Cemil Turan'ı da gördüm.
Lefterleri de görebilirdin yani.
İşte Cem'leri, birçok oyuncu geldi geçti. Bugüne kadar gördüğüm ve seyretmekten en zevk aldığım ve oynamasından da en çok hoşlandığım oyuncu Tuncay. O yüzden bu çocuğa haksızlık etmesin kimse. Kimse de bu çocuk hakkında konuşmasın. Yani kendisini buradan bir kez daha yani izlemiyordur da, yani Tuncay şimdi izlemez ama <laughs> ama yani
yetmiş milyon bizi izliyor. Tuncay mı izleyecek?
<laughs> Bir o izlemiyor.
Tuncay'a çok çok seviyorum, çok beğeniyorum. Hiç kimseye de kulak asmasın. Süper de bir oyuncu. Bunu da söylemek istedim. Bu da benim kendi yorumumdur. Böyle yani muhteşem. İnşallah da Fenerbahçe'den hiçbir zaman gitmez. Hani ben de tabii iyi geleceği, hani başka büyük, daha büyük kulüpler. Gerçi Fenerbahçe dünyanın en büyük kulüplerinden biri ama dalga geçmiyorum öyle. Yani ama hani şöyle diyorum, hani daha büyük kulüpler derken Manchester United, Real Madrid falan, tabii ki oralara git, kendi geleceği için daha büyük bir şeyler olabilir ama hani umarım gitmez. Yani o kadar da seviyorum, beğeniyorum. Kendisine de buradan bir kez daha tebriklerimi iletiyorum. Konuyu kapatıyorum.
Peki.
Yavaş yavaş da bitirelim artık.
Peki.
Öyle.
<laughs> Yani ben bunu söylemek istedim
Neden?
Konu futbol olunca biz böyle bakıyoruz.
açıkçası. Çünkü geçtiğimiz günlerde hep böyle şeyler oluyor. İşte Tuncay şöyle, işte Ahmet böyle, Mehmet şöyle falan. Ya bırakın yani spor ya. Yani yenileceksin, kaybedeceksin, şudur budur. Ha, Fenerbahçe'nin tavrını da haklı bulursunuz, haksız bulursunuz. Hiç önemli değil ama yani bu gündem, yani o zaten yöneticiler onu düşünüyor. Gündem oluşturmaya gerek yok, anladın mı?
Peki stadınızın koltuklarının alttan ısıtmalı olduğu doğru mu?
Doğru.
Helal olsun.
<laughs> Sağ olun. Teşekkür ederiz. Yani başkanımızı da çok seviyorum. Kulübün yönetimini de çok seviyorum. Çünkü hakikaten bu kulüp bir marka oldu. Yani bundan ötesi var mı? Daha başarı nedir ki? Buyurun, bitirelim.
Yorum yapamayacağım çünkü dediğim gibi ben futbol yani anlamadığım,
Sen futbolla çok ilgilenmiyorsun.
Ben de ilgilen, ilgilendiğim kısmı söyledim. Koltuklar alttan ısıtmalı
<laughs> Isıtmalı mı?
anlamaya
bu.
Evet.
<laughs> anlamaya da çalışmadığım bir konu, o yüzden yorum yapamıyorum ama madem programın sonuna geldik, her zaman olduğu gibi herkese iyi bir hafta ve iyi bir akşam diliyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere, iyi akşamlar.
Ben de mi? En
Peki,
Ama ben de mi
son sen mi kapatacak?
e, Burcu'ya dönelim.
deyince bitti zaten karizma.
<laughs> Buyurun, buyurun.
<laughs> Hep siz şey yapıyorsunuz ya.
Hı.
Haftaya görüşmek üzere efendim. Sınavlarda bana başarılar dileyin. Öyle.
Kendisi mezun olacak. Nejat Uygur'un öyle bir oyunu vardı ya.
İnşallah.
Benim oğlan mezun.
Biliyorum.
Evet. Şimdi e, biz tabii bu programın başında bize nasıl ulaşacağınızı söylemedik. Arkadaşların asli göreviydi bu. Kendileri görevlerini ihmal ettiler. Tutanak tuttuk değil mi? Evet, masada. E, şöyle diyorum: w w w nokta bilgitv yani t i v i nokta com forumlarımıza gelip her türlü soru, sorun, görüş ve önerilerinizi iletebilirsiniz. Haftaya görüşünce. Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun <laughs>
Bu arada
Asli masli
düşman gibi?
bu arada bir şey eklemek istiyorum.
önümüzdeki hafta dizlerinin üstüne iki tane laptopu koyacağız. Biz konuşacağız, sen oradan soru oku-
Bu arada bir şey
Gördüğünüz gibi e, biz bu tartışmanın e, Sayın Birant sonuna varamıyoruz.
okuyacaksın.
E, o yüzden e, şu anda size süremiz doldu.
bir şey iletmek istiyorum. Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Süremiz doldu.
Cevaplayamadığınız sorularınızı foruma yazarsanız çok seviniriz.
Evet, evet.
Bu arada onu da belirttim çünkü çok iyi oldu.
Bu arada Burcu forumu takip etmiyor, o da ayrı bir olay
Süremiz doldu.
<laughs> O
arkadaşlar.
E, efendim süremiz doldu efendim.
yüzden zaten söylüyorum.
Süremiz doldu. E, beş, dört, üç, iki şeklinde sayıyoruz. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.